Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tesisin girişindeyiz.
What are you looking for here, you madman?
Bakalım neler olacak. X on üçe ulaş. İnşallah çalışıyordur.
X thirteen. Finally.
Ya baba bir sen... Oh.
You should be checking your six more, Gajo. Especially when you're buddies with the butcher.
Arkadaş gitmiyoruz.
You know I have to stop Waltz.
You betrayed me!
Only to save your ass, and you know it. Don't try and stop me. We can save this city.
Oğlum Waltz doğru söylüyordu lan.
Fuck you, Aiden.
Şey Waltz doğru söylüyor. Kasap doğru söylüyordu.
That doesn't look good, and you... You're in danger with me, Lawan. You know it.
You don't understand. Those bastards destroyed everything and everyone I love. Everyone who died in the attack. Frank is dead. I won't... I won't lose you too.
Hadi bakalım.
I'll be okay.
Everyone says that.
Sonra ölür.
Look at me, Lawan. Hey, look me in the eye. Look at me, Lawan. I will make it back.
Yeah, you will, because I'm going with you.
Lawan...
Frank always said I'm real Night Runner material. Let's see if he's right. Ladies first.
Artist. Tuşa basmadık.
It's getting worse, isn't it? You're pale.
<clears throat> I'll be all right.
Ya da dönüşüp Waltz'ı yiyeceğim.
We'll find him before it progresses any further. We will do this. Understood?
Yeah. Yeah, let's finish this.
Hadi alalım şu Waltz'ın kellesini.
Oh no.
Lavan.
Ah, shit.
Ya yani
Lawan, you there? Lawan!
niye normal yoldan gidemiyoruz ki?
Aiden? I took care of the guards, but I have no idea how to open the door.
Aha, açıldı.
I really don't know how to open it. Try to find another way inside.
Maymuncukla uğraşmayacağım. Üstte bir şeyler var mı? Yok. Burada bir şeyler var mı? Uğraşmayacağım maymuncukla. Cam var mıdır içinde? Ulan hadi bir deneyeyim. Askeri kamyon ya belki. Bıçaklar, ağırlıklar, aletler. Öteki kapı da açıldı. Burada bir şey yok. Heh. Senin o... Ulan öteki tarafta ne vardı acaba? Açılmayan kapı, devam. Şaşırırdım zaten. Bir birbirlerini yesinler. Tekte hepsini mi? Güzel. Tekte hepsini aldık işte. Loot yapmadan gidiyorum. Oyunun sonu geldi. Bundan sonra zaten bayağı bir loot yapacağımız için lavanın yanına gidip hikayeyi lazım olabilir, al. Oğlum lavan bir kapıdan geçti. Ben seksen tane kapıdan geçtim ya.
Are you all right?
İndirdim mi?
<sighs> Sure. Them? Not so much.
Show me.
<sighs> Leave it. We've got bigger problems.
O ne demek ya?
Look.
O ne? Depo var abi.
Oh my God. What is this?
They were collecting food here.
Aha.
Fuel, water. Man, look at this. They were hoarding supplies here.
Ne diyorsun?
Wow.
My God.
The G R E built this place for some people to survive the plague.
<laughs> Like the Ark.
Ark?
Yani.
Noah's Ark. From the Bible. Only there, the goal was to save pairs of animals. And here? Probably just goat fuckers from the G R E.
It doesn't look like it's for regular people.
Nope, selfish assholes.
It doesn't look like anyone made it here.
The virus spread more quickly than they did. Justice was served. Waltz was headed this way for sure.
Eyvah eyvah.
He knew it contained everything he needed for survival.
Onun amacı bence farklı ya.
We have to find him, you see?
Füze müze atıyor. Yürü yürü.
Wait, hold up. I'll go first.
Sorry, kiddo. You should have killed me when you had the chance.
Hakan.
Is now a good time?
Wasted opportunities tend to backfire on you.
Ben bunu öldürürüm.
Lawan, stay out of this.
Your clowns take orders from you. I don't.
Bacon? Stubborn as always.
And you've always been a self-centered prick.
Uh, is that supposed to hurt my feelings? I have a clear shot. No, no, wait. We're supposed to kill them. Just wait, damn it. They could prove useful to us.
What the fuck is this bullshit?
You get a bolt in the brain yourself, Nathan!
Hakon! No!
Bırak.
Help him!
E, biz ne yapalım? Görev ne? Bana görevi söyle. Muhalifleri öldür. Oraya çıkabiliyor muyum? Şaka mısın oğlum sen? Şaka mısın? Hay senin yapacağın işe. Lan sıkışma, sıkışma. Ben de diyecektim bu kadar çok insanı nasıl öldüreceğim diye de. Hiçbir şey olmuyor bana. Ecel mi geldi? Oo, ecel geldi. Eceli bile tekte aldım. Neredesin lan? Nerede?
Oha, çok zıplıyormuşum lan. Yüksek irtifa zıplayabiliyorum. Ulan loot'u toplasaydık.
Hakon?
Ecel dayı geldi.
Lawan, how's your wound, little bird?
Just a scratch. The hangover after Frank's Rowanberry vodka is worse. To this day, I think he didn't hide the bottle from me to teach me a lesson.
I remember... I remember the first time you told me about that. <laughs> Ouch. You're lucky, kiddo. You're lucky she was with you. Otherwise, I'd have killed you.
I saw the plans, Aiden. The control room is that way. Waltz must be looking for something in there.
Hadi bakalım. Gidelim o zaman, gidelim.
I'm going after him. Get Hakon out of here.
Just get that damn key back, Aiden. Or we all die.
Hallediyorum. Oğlum ecel mecel var burada ya. Gene mi dönüşüyorum? Loot işine hiç girmeden şurada bir dur da para. Ecelleri parayla kandırabilir miyiz acaba? Deneyeceğiz, yapacak bir şey yok. Şu U V kalsın. Şu ok burada faydalı olmayabilir. Veya molotof bunları durdurmaz. Niye almıyor? Çanta dolu.
Kaçarım. Kaçamıyormuşum, geliyormuş peşimden. Gelebiliyor mu? Geliyor lan. Oğlum geliyormuş peşimden. Mor ışıkta da durabiliyor mu bunlar? Çakal mısınız oğlum? Nasıl ecelsiniz siz? Bura açılıyor mu? Giriyorum direkt ya. Şeyin yanına doğru, Waltz'ın yanına doğru. İnşallah ona ulaşırız bakalım. Artık son geliyor. Waltz'ı palayla malayla öldürülecek gibi değil.
Aiden, are we running away or what?
What? Like, now?
No, when we're old. Now, Aiden.
We need supplies.
Everything's ready.
Oo.
It's our beds.
Bizim mekan.
Why can't I remember taking this photograph? Who wrote that?
Happy birthday honey mi? Annesi falan mı diyeceğim ama anne, küçük çocuktuk hep ya. Allah Allah. Bak. Eğilmem lazım. Dur şimdi. Eğer düzgün bir silah bulursam altmış beş, elli beş, elli üç, seksen dört. Bunlar hep. Bu ne? kırk dokuz. Bırak. Sen de bırak. Sen de bırak. Tahtayı da bırak. yirmi iki ne ya? Aslında otuzu da bırakabilir miyim? Oku. Belki iyi bir silah bulurum diye şey yapıyorum ama gerçi silahlarla bu Waltz'ı indiremeyiz ya. Çık çık. Direkt Waltz'a git. Can, can. Can, can çıkar mı odalardan? Ulan. Şimdi can diye söyleniyordum. Yalnız bütün hurdaları bıçak yaptım. Nasıl? İyi mi? Bütün hurdalarla bıçak yaptım.
Hasta tabelası. Gabriel, Wayne. Mektup. Ey gidi ey. Artık çöp de karıştıracağız hurda için. Es geçiyordum ama. Lan nasıl yaptık o hatayı ya? Hurdalardan bıçak. Neyse. Gidelim ya, tamam. Aa, buradan gidilmiyor. Yol buradan mı yoksa? Bunlar ne dok... Ha, çocukların şeyleri. Oscar, Charles. E benimki nerede? Wendy. Tamam. Mor gördüm orada. First aid. Tamam. Sprey mi o?
Promise you'll never leave me alone here. Never.
I won't leave you.
Swear.
I don't have to.
Ama bir biz keliz ya.
Nothing could ever tear us apart anyway. Nothing.
Aiden, come on, it's time.
Allah Allah.
Don't worry.
What the? Oh, damn.
Harbi ne oluyor ya? La dur. Şey vardı orada. Can vardı. Üf, almıyor musun canı? Can gitmeme izin vermedi. Oo, bizim mekan.
Ow, ow.
It's okay. It'll pass.
It hurts.
I know, I know, boy. I'm right here with you.
Oğlum bu Waltz iyi mi kötü mü? Valla kafam allak bullak oldu ha.
Fire! Fire in the lab!
Hurry, Aiden. You have to run.
Where's Mia?
I'll find her. I promise. Run!
Uh, uh, uh,
Oğlum bize yardım mı ediyormuş bu Waltz? Anlamadım ki.
what is happening to me?
Aiden.
Aiden, are you all right?
Değilim.
Yes.
It sounds like missiles are launching nearby. From this building.
I'm still looking for Waltz, Lawan.
I can't find any bandages.
Screw that, Lawan. Look for an exit and get the hell out of here.
Aiden, if the missiles are launching from here, we need to find them.
I'll take care of that right after I find Waltz.
Geç baba geç. Devam. Neredesin Wolf? Geliyorum Mia. Artık loot mut yok. Devam. Diyorum ya, bu adamı bu çekiçle baltayla öldüremeyeceğiz gibi.
Let it go! Get away from here!
Waltz, where are you? You won't get away this time, you hear me?
Görmedim o beni şimdi. Yahu dalalım ya. Kaç seviye?
You won't stop this, twelve three four six.
altmış yedi.
It's over now!
Ay para attım adama. Nasıl kaçmazsın acaba? Nasıl kaçmazsın acaba? O ikiyi de vuruyor. Üş. Salak kendi adamlarını yakıyor. İşte beş seviye silah lazım. Görev beş seri, seviye görevi. Ama benim şu kontrada bir sıkıntı var.
Hasbinallah ya. Bir molotof ver. Demek ki dört seviye silahla beşlere dalınca böyle oluyor. Dalmayacağım. Ya loot yok dedim ya. Burada lazım ama. Görev bölgesi. Kan buradan gidiyor. Aynen öyle. Kanlı yolu takip edelim. Zaten bir yeşil bu var. Mantıklı olan da bu. Kanlı yol. Aynen öyle. Orası kırmızı, burası yeşil. Waltz, neredesin?
Waltz!
Aha, Mia.
Waltz, stop!
Stop him.
Bak. Ay senin ağır saldırına. Baba son savaşa gireceğiz. Bunu da kısa kayıt mı yapsak? Ötekisi nerede? Şimdi büyük olasılık Walt'ın peşinden son savaşa doğru gidiyoruz. Ve orada. Aynen öyle. Hiç burada kastırmayalım. Ay sıradan masa ayağını. Burada masa ayağı veriyor. Helal olsun. Burada sonlandırıp sonra kaldığımız yerden devam edelim. Hemen başlayalım. Artık Waltz'ın dibine kadar geldik. Bakalım demo memo uzun kayıtlar olabilir. Nasıl gerçekleşecek onları görelim. Kaydı bitirip hemen tekrardan başlayalım arkadaşlar.